Niçin sorusu anlamı arar aslında. Niçin sorusu çok önemli. Bu niçine taktım ben, biliyor musunuz? Kur'an'daki niçinleri saydım. Hiçbir çalışma yok. Sadece Türkiye'de değil, dünyada hiçbir çalışma yok. Niçin çok önemli. Soruların atasıdır niçin. Nasıl sonra gelir. Ne için? Sebep sorusudur, sebep. Sebep yoksa sonuç niye olsun ki? Niçin lamları var. İnneler var, biliyor musunuz? Ta'lil innesi derler buna. Niçin innesi. Bir de doğrudan niçin, limada, lima, lime vesaire. O kadar çok ki sayamadım, bıraktım. Geçtim İncil'e, geçtim Tevrat'a. Upanishadları da inceledim. Bir tane Tevrat'ta niçin sorusu yok. Allah Allah. Şaşırdım ve şaşırmadım. Yahudi tipi niçini kovmuş Tevrat'ta. Niye? Tanrı'ya niçin denir mi? Onun için çok ilginç. Bakınız, Eş'ari eşyanın tabiatı vardır demeyi Allah'ın kudretine laf etmek, adeta küfretmek gibi görüyor. Neymiş? Soğukluk karın tabiatından değil, yakma ateşin tabiatından değil. Tam elini doğduğun anda Allah o anda yaratıyor. Bu kadar niye zorladınız? Allah elden gidiyor. Tabii tabii dert bu. Allah elden gidiyor. Allah'ın kudreti elden gidiyor. Tabii Allah'ı kurtaracaklar. Allah aciz. Allah'ın kudreti aciz. Daha beterini gördüm ya İbn Hazm'da. Aynen cümlesini aldım, cümlesini. İllet küfürdür diyor. Cümle aynen böyle. Yani gerekçe küfürdür diyor. Aman Allah'ım. Yani şunun sebebi şudur dediğinde, sebep bulduğunda kafir olmuş oluyorsun. Nasıl buldunuz? Niye korktunuz ki bu kadar? Böyle bir dinden siz keşif çıkarabilir misiniz? Bilim çıkarabilir misiniz?